Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size romandan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tanzimat dönemi romanı, Servet-i Fünun dönemi romanı, Milli Edebiyat dönemi romanı gibi dönemlerimizin içerisindeki romanların özelliklerine ve sanatçılarına ne yapacağız? Tek tek değineceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Roman yaşanmış ya da yaşanabilecek. Bakın burası önemli. Yaşanmış ya da yaşanabilecek. Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size romandan bahsedeceğiz arkadaşlar. Romanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu roman başlığımız 8 video altında işlenecek arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Kitabımızdan takip ediyorsunuz. Daha sonrasında da tiyatro ile devam edeceğiz. Hemen kitabımızın 318. sayfasını açıyorsunuz ve takip ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Roman. Arkadaşlar roman hikaye gibi aslında. Yani hikayenin özelliklerini ne yapacak? Yansıtacak. Hikayeden farklı olarak neler çıkacak karşımıza? Birazcık daha mekanı, kişileri daha detaylı bir şekilde anlatma imkanı bulacağız romanlarda. O yüzden romanlar hikayeye göre biraz daha kapsamlı kitaplar olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz. Şimdi bu roman özelliklerinden bahsedeceğiz. Bakış açılarını zaten hikayede söylemiştik. Aynı bakış açıları burada da karşımıza çıkacak. Onları da değineceğiz. Daha sonrasında da dönemlerimizin içerisindeki romanlara bakacağız. Tanzimat dönemi romanı, Servet-i Fünun dönemi romanı, Milli Edebiyat dönemi romanı gibi dönemlerimizin içerisindeki romanların özelliklerine ve sanatçılarına ne yapacağız? Tek tek değineceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Roman yaşanmış ya da yaşanabilecek. Bakın burası önemli. Yaşanmış ya da yaşanabilecek. Tasarlanmış olayları kişi, zaman, yer. Bakın yine romanın ve hikayenin olmazsa olmazlarından kişi, zaman ve yer bildirerek anlatan kurmaca metinler olarak karşımıza ne yapacak roman? Çıkacak, dikkat ediyorsunuz. Roman yazarı yaşamdan seçtiği ögeleri değiştirip dönüştürerek yeniden düzenler. Hayal gücüyle bunlara yeni bir biçim ve anlam kazandırır. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Burada tabii ki sanatçımızın, yani romanı oluşturan sanatçının da yine önemli özellikleri karşımıza ne yapacak? Çıkacak, dikkat ediyorsunuz. Hemen romanın yapı unsurlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yapı dediğimiz şey biliyorsunuz romanın özellikleri olacak artık. Dış yapı ile ilgili, iç yapısı ile ilgili bütün özellikleri ne yapacağız? Göreceğiz sevgili arkadaşlar. Bakıyoruz bunlardan ilk hangisi? Kişiler. Hemen bakıyorum. Romandaki olaylar belirli kişiler etrafında gerçekleşir. Bu kişiler anlatıcının tercihine göre, bakın burası önemli gene, tip ya da karakter özelliği taşır. Bu tip ne demek, karakter ne demek? Birazdan onun da tanımına yer vereceğiz. Belirli bir sosyal grubu ya da eğilimi temsil eden roman kahramanına tip denir. Kendine özgü tutum ve davranışlar sergileyen roman kahramanına karakter denir. Arkadaşlar biliyorsunuz burada tip dediğimiz şey işte günlük hayatta karşılaştığımız klasik diyebileceğimiz, tanımlayabileceğimiz kişiler bize tip oluşturacak. Ama karakter olarak baktığımız zaman kendine özgü tutum ve davranış sergileyen kişilere de ne diyeceğiz? Karakter diyeceğiz romanda. Buraya dikkat ediyorsunuz. Tip ve karakter yine önemli ayrımlarımızdan. Bir uyarımız var.
Romanda ilgi merkezi olan, eserdeki süreçleri yaşayan ve olayların merkezinde bulunan kişiye baş kahraman denir. Bunu günümüzde de biliyorsunuz arkadaşlar. Baş kahraman kim olacak? Olayın, yani kim olayın içerisinde varsa ve onun etrafında gelişen olaylar içerisinde olduğu için oradaki kişiye ne diyeceğiz? Baş kahraman diyeceğiz. Dikkat ediyorsunuz. Baş kahramana yardım eden ikincil önemdeki kişiye de ne diyeceğim? Yardımcı kahraman. Bunları bildiğiniz için bunlarda çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen olay örgüsüne devam ediyoruz. Kurgusal olayların edebi metinde sıralanışı ile oluşan düzenlemeye olay örgüsü denir. Romanda ana olayın dışında pek çok olay gerçekleşir. Bakın dikkat edin. Bir tane ana olayımız var. Bu ana olaya bağlı nelerimiz var? Yan olaylarımız da var. Dikkat ediyorsunuz. Yani sadece bir olay etrafında gelişmiyor. Bu ana olayı destekleyecek, örnekleyecek çeşitli söylemlerde ne yapacağız? Konu alacağız. Dikkat ediyorsunuz burada. Her olay ya da durum bir sorunu da beraberinde getirir. Bu sorun insanın insanla, doğayla, toplumla ya da kendisiyle olan çatışmasına dayanır. Bakın dikkat edin. Yani hikayede mesela bir tane olayı anlatıyorsak romanda bu ana olayın etrafında gelişen bütün olayları ne yapacağız? İşleyeceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Çatışma okurun dikkatini ve ilgisini romana yönelten en önemli unsur olarak yine karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Dikkat ediyorsunuz. Çatışma okurun dikkatini ve ilgisini romana yönelten en önemli unsur olarak yine karşımıza ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak. Dikkat ediyorsunuz. Zaman kavramına bakıyoruz. Zaman kavramında da romanlarda zaman çoğu zaman eylemler aracılığıyla aktarılır. Yani fiillerin gerçekleştiği zamana göre aktaracağız. Dikkat ediyorsunuz. Kimi zaman da olayların geçtiği zaman dilimi gün, ay, mevsim, yıl gibi takvime ait ifadelerle dile getirilebilir arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Yani fiilin gerçekleştiği zamana yine zaman diyebilirim. Ama bunun dışında gene günler, aylar, mevsimler gibi ne yapabilir? Romanda zaman belirtebilir. Dikkat ediyorsunuz. Romanlarda çoğunlukla uzun zaman dilimlerine yer verilir. Ancak bazı romanlar çok kısa zaman dilimlerinde de ne yapılabilir? Gerçekleştirilebilir. Yani 2 günlük, 3 günlük bir olayı bir roman içerisinde ne yapabilirsin? Ya da bir haftalık bir olayı bir roman içerisinde ne yapabilirsin? Anlatabilirsin. Ama genellikle bir kronolojik sırayla gideceği için, tarihi bir şeyden bahsedeceği için gene tarihler önemli olacak. Uzun bir zaman dilimine ne yapılabilir? Yayılabilir arkadaşlar romanlar, dikkat ediyorsunuz. Yazar ya da anlatıcı olayları kronolojik bir zaman dilimi içerisinde verebileceği gibi geçmişe dönüşlerde yapabilir. Bu geçmişe dönüşleri nerede görüyoruz arkadaşlar daha çok? Biliyorsunuz modernizm ve postmodernizm roman anlayışlarında daha çok göreceğiz bu geçmişe dönüşleri. Zaten romanların içerisinde özellikleri bahsettiğimiz zaman postmodernizm romanlarda bu şeyi söyleyeceğiz. Bu kavramı söyleyeceğiz. Dikkat ediyorsunuz. Romanda 3 türlü zaman anlayışı vardır. Bunlar romanda anlatılan olayların gerçekleştiği zamanı ifade eden, olayın gerçekleştiği zaman, yazarın romana kaleme aldığı zamanı ifade eden yazıya geçirme zamanı ve okuyucunun olayla karşılaşıp tanıştığı zamana da anlatma zamanı der. Yani romanındaki olayın geçtiği zamanı olayın geçtiği zaman. Yazıya geçirme, yani yazarın anlattığı zamanı yazıya geçirme zamanı, okuyucunun okuduğu zamanda da ne diyoruz? Anlatma zamanı diyoruz. Dikkat ediyorsunuz.
Yine bu kavramlar çıkabilir arkadaşlar sorularda, lütfen dikkat ediyoruz o yüzden. Hemen bir diğer kavramımıza geçiyoruz. Mekan. Romanlarda olayın oluştuğu, geliştiği, yaşandığı yere veya çevreye ne diyeceğiz? Mekan diyeceğiz. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Yani tanım yapmış ama zaten mekan dediği zaman kafamızda bir şey ne yapıyordur? Uyanıyordur arkadaşlar. Mekan kimi romanlarda yalnızca sahne olarak kullanılsa da edebi eserlerin genelinde kahramanların psikolojik durumları hakkında bilgi verecek nitelikler taşır. Yani aslına bakarsanız mekan gene çok önemli bir yer tutacak. Neden? Çünkü insanların yani kahramanların çevreyle olan uyumundan ya da çevresinde gördükleri şeylerden doğduğu için bu romanlar arkadaşlar mekan çok önemli bir yer tutacak kavram olarak lütfen dikkat ediyorsunuz. Geçiyoruz bir diğer başlığımıza, romanda plan. Romanda ele alınan olaylar belli bir plan çerçevesinde okuyucuya sunuluyor. Zaten düz yazı arkadaşlar. Muhakkak belli bir plan çerçevesinde ne yapması lazım? Sunulması lazım. Bunu zaten biliyorsun. Kişiler ve olaylar arasındaki ilişki okuyucuya serim, düğüm, çözüm bölümleriyle aktarılır. Ya en basit örneği bir kompozisyon yazarken bile biz buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz zaten. O yüzden roman yazarken, hikaye yazarken yine serim, düğüm, çözüm bölümlerine ne yapacağız? Dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Burası önemli bizim için. Serim bölümünde olaylar ve kişiler tanıtılır. Düğüm bölümünde olaylar karmaşık bir yapıya bürünür. Çatışmalar yoğunlaşır. Bak dikkat et, hani böyle düğüm dediğimiz şey zaten o. Çatışmaların yoğunlaşacağı, her şeyin böyle karmaşık bir hal aldığı bölümden bahsediyoruz. Çözüm bölümünde ise okuyucunun merak ettiği olaylar bir çözüme bağlanır. Çözüm bölümün okuyucuya bırakıldığı romanlarda vardır. Yani aslına bakarsanız yorumu sadece okuyucudan almaya çalışıyor ya da yazar kendisi bir sonuca ne yapabilir? Romanı bağlayabilir. Plan dediğimiz şey bunu ifade edecek. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerini ifade edeceğiz. Geçiyorum romanda anlatıcı bir diğeriyle bakış açısı. Arkadaşlar bunu hikaye bölümünde görmüştük zaten. Hikaye videosunu açarak izleyebilirsiniz. Yine kitabımızın 260. sayfasından da takip edebilirsiniz arkadaşlar bakış açılarını. Bu bakış açılarını videolarımızda ve konu anlatımımızda yine göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Anlatım tekniklerini de yine hikaye ünitesinde işledik. Bu da kitabımızın 263. sayfasında. Hemen hikaye videolarımızın birinci videosunu izlerseniz zaten burayı da ne yapacaksınız? Göreceksiniz yine arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Anlatım türleri de yine bizim için önemli olacak. Geçiyoruz roman türlerine. Konularına göre romanlar. Birincisi serüven macera romanı. Adından da anlaşılıyor zaten. Macera romanı, dikkat ediyorsun. Günlük yaşamda pek karşılaşılmayan şaşırtıcı olayları konu alan romanlara ne diyeceğim? Serüven ya da macera romanı diyeceğim arkadaşlar. Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe, Stevenson'un Define Adası adlı yapıtları bu romanın örnekleri içerisinde ne yapacak? Yerini alacak. Çok hani bir roman verip hangi türe ait olduğunu falan denemelerde çok görmezsiniz ama kaynak kitaplar muhakkak sorabilir ve müfredata da dahil olduğu için yine ne yapıyoruz arkadaşlar biliyoruz zaten. Bunu adından da yola çıkarak rahatlıkla yakalayabilirsin. Birkaç tane Roman türü dışında geri kalanları rahatlıkla yakalayacaksın. Tarihi roman konusunu nereden alacak? Tarihten alacak. Bakın dikkat edin, Tanzimat döneminde ilk edebiyatımızdaki ilk tarihi roman ne kabul edecek? Namık Kemal'in yazdığı Cezmi kabul edilecek. Birazdan Tanzimat döneminde de dile getireceğiz zaten arkadaşlar bir sonraki videomuzda. Kemal Tahir'in Devlet Ana, Tolstoy'un Savaş ve Barış adlı yapıtları bu roman türünün örneklerinden olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Bunlar tarihi romanlara örnek olacak. Psikolojik roman. Psikolojik romanda da bireyin iç dünyasını esas alacağız birazcık daha. Tahlillere, psikolojik tahlillere, ruh çözümlemelerine yer vereceğimiz romanlardan oluşacak arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Mehmet Rauf'un Eylül, Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza adlı yapıtları ne yapacak arkadaşlar? Kahraman iç dünyasına eğilen romanlar olarak, yani psikolojik roman olarak karşımıza çıkacak. Dikkat ediyorsunuz. Sosyal romanla devam ediyorum hemen. Göç, yoksulluk, esaret, sınıfsal kavgalar ve benzeri toplumsal olayları konu alan romanlara ne diyeceğim? Sosyal roman diyeceğim. Zaten yine adından da anlaşılıyor. Gelenek ve göreneklerin anlatıldığı romanlara töre romanları. Bunlar bakın Sinekli Bakkal, Halide Edip Adıvar'ın yazmış olduğu önemli bir roman. Gene Milli Edebiyat dönemi videomuzda göreceğiz, roman videomuzda. Belli bir düşünceyi savunan tezli romanlarımız var. Burada Zehra, Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu bir eser. Tezli roman sayılacak, dikkat ediyorsunuz. Köyü ve köylüyü anlatan romanlarda Karabibik var. İlk köy romanı olma özelliğini taşıyor zaten. Kim yazdı gene? Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu bir eser. Küçük Paşa var. Ebubekir Azım Tepeyran'ın yazmış olduğu, bu da Milli Edebiyat dönemi romanında görebileceğimiz roman türlerinden olacak. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Egzotik romanla devam ediyoruz. Belki egzotik romanı terim olarak, kavram olarak bilmeyebilirsin. Diğerlerini başlıktan yola çıkarak yapabilirsin ama egzotik romana biraz dikkat edelim. Konusu uzak diyarlarda, bakın burası önemli. Yabancı ülkelerde geçen romanlara ne diyeceğiz? Egzotik roman diyeceğiz. Refik Halit Karay'ın Nilgün, Pierre Loti'nin Azade, İzlanda Balıkçısı adlı yapıtları bu türün önemli örnekleri arasında ne yapacak? Yerini alacak. Polisiye romanı duymuşsunuzdur. Belki de okumuşsunuzdur arkadaşlar. Polisiye romanında ne olduğunu biliyorsun. Bir suçu cinayeti aydınlatmak için ele alınan metinlere de ne diyeceğiz? Polisiye roman diyeceğiz. Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet, bakın dikkat edin, Tanzimat dönemi romanlarından Türk Edebiyatı'nın ilk polisiye romanı kabul edilecek. Tanzimat dönemi videomuzda göstereceğiz arkadaşlar bunu. Sir Arthur Conan Doyle'nin Sherlock Holmes adlı yapıtı bu türün önemli eserleri arasında ne yapacak? Yerini alacak. Günümüzde ise Ahmet Ümit arkadaşlar, muhakkak öneriyorum. Kitaplarını alıp okuyabilirsiniz. Polisiye roman türünde gerçekten Ahmet Ümit güzel bir çizgi yakaladı arkadaşlar. Siz de alıp okuyabilirsiniz ilginiz varsa. Biyografik romana geçiyoruz. Biyografik roman zaten adından da anlıyorsun. Bir kişinin hayatını anlatan romanlara ne diyeceğiz? Biyografik roman diyeceğiz. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamı'nın romanı biyografik roman olma özelliğini ne yapacak yine? Taşıyacak. Edebiyatımızdaki önemli biyografik romanlardan birisi burası. Otobiyografik roman kişinin, yazarın kendi hayatını anlattığı roman olarak karşımıza çıkacak. Zaten otobiyografik kavramında yine biliyorsun. Oto kendi demek arkadaşlar. Biyografik de yaşam öyküsü demek. Kendi yaşam öyküsünü ne yapacak? Anlatacak. Dikkat ediyorsunuz.
Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu, bakın Orhan Kemal'in Baba Evi, Avare Yıllar adlı yapıtları otobiyografik roman özelliği ne yapacak? Gösterecek sevgili arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz. Fantastik roman. Fantastiği de zaten adından yine yakalayabilirsin. Gerçekte var olmayan, gerçek olmayan hayali romanlar olarak karşımıza çıkacak yine, dikkat ediyorsunuz. Bakın Tolkien Yüzüklerin Efendisi adlı yapıtı bu türün önemli örneği olarak karşımıza yine çıkacak sevgili arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz. Bilim kurgu romanını yine duydunuz ya da okudunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz burayı da. Gelecek çağları, bak çok önemli burası. Yapılan düşsel yolculukları konu alan, insanlığın evrimini, bilimsel gelişmelerin sonuçlarının ne olacağını göstermek amacı güden romanlardır. Özellikle bakın bilimsel gelişmelere dikkat ediyorsunuz. Gelecek çağları anlatmasına dikkat ediyorsunuz bilim kurgu romanlarında. Bunların hepsi önemli. Gene Jules Verne'nin Ay'a Seyahat, Denizler Altında 20.000 Fersah, 80 Günde Devri Alem adlı yapıtları bilim kurgu romanlarına ne yapacak? Dahil olacak arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Belki eşleştirme falan sorabilir. Lütfen bu romanların altındaki örnekleri ne yapıyorsunuz? Bir göz gezdiriyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin. Eşleştirme olarak hangi roman hangi türe aittir gibi sorularda karşımıza ne yapabilir? Sorabilir. Bilim kurgu romanları da arkadaşlar gene bakın dikkat edin, eşleştirme sorularına falan karşımıza çıkabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen sanat anlayışı ve akımına göre romanlardan bahsediyoruz. Sanat anlayışını biliyorsunuz. Sanat anlayışı demek akım da biliyorsunuz gene Batı Edebiyat'tan aldığımız akımlar olarak karşımıza çıkacak. Romantik roman arkadaşlar duygularını, anı ve izlenimlerini romantik bir bakış açısıyla kaleme alan sanatçıların romanları olacak. Genç ve Arthur'un Acıları önemli bir örnek. Gene Grazielli bu türün önemli örnekleri arasında ne yapacak? Yerini alacak romantik roman. Romantizmi hep edebi akımlar videomuzda ya da realizmi, naturalizmi edebi akımlar videomuzda detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Özelliklerinin hepsini orada tek tek verdik arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Realist roman, realist gerçekçi demek biliyorsun. Gerçeğin yansıtılmasına önem verilerek yazılan romanlardır. Arkadaşlar burada sanatçımız ne yapıyor? Bir ayna gözüyle o çevrede olup biten her şeyi olduğu gibi ne yapacak? Eserine aktaracak. Türk Edebiyatı'ndaki ilk realist romanımızı biliyorsunuz. Recaizade Mahmut Ekrem'in kaleme aldığı Araba Sevdası biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman özelliğini taşıyacak. Bunu bilmeyen yoktur, duymayan yoktur diye düşünüyorum. Genel kültür olarak da sürekli karşımıza çıkan bir yer olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Gene Balzac, Stendhal, Flaubert, Dostoyevski, Tolstoy, Dickens gibi realist yazarların kaleme aldığı yapıtlarda bu türün önemli temsilcileri olacak arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Naturalist roman, yine naturalistler realizmin bir üst düzeyi olarak karşımıza çıkacaktı. Edebi akımlar videosundan tekrar söylüyorum, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bilimdeki deney yöntemini kullanarak, bakın deney anahtar kelimem zaten naturalist romanlar için. Uygulamak isteyen naturalist yazarların romanları olarak karşımıza çıkacak.
Türk Edebiyatı'nın ilk naturalist roman Nabzade Nazım'ın yazmış olduğu Zehra adlı eser olacak arkadaşlar. Bunları gene Tanzimat dönemi romanında ilkler arasında göreceğiz arkadaşlar. Tanzimat dönemi roman videosunu lütfen ne yapıyorsun? İyi takip ediyorsun. Gene Nana, Meyhane, Germinal, Toprak bu anlayışla yazılmış romanların içerisinde ne yapacak? Yerini alacak sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkat ediyoruz. Gene egzistansiyalist romanlar. Burası da varoluşçuluğu ifade edecek. Varoluşçu felsefeye uygun olay ve kişilerin anlatıldığı romanlara diyeceğiz. Gene bakın dikkat edin, Bulantı adlı eser, Yabancı adlı eser bu türe örnek romanlar olarak karşımıza çıkacak dünya edebiyatında. Modern romanımız var. Öyküleme, diyalog gibi klasik anlatım teknikleri yerine bilinç akışı, bak dikkat et önemli burası çünkü modernist ve postmoderniste zaten anahtar kavramlarımız bunlar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bilinç akışı tekniğiyle insanın bilinçaltı dünyasını irdeleyen roman türüdür. Bu roman türünde gerçek üstücük akımında olduğu gibi otomatik yazı, rüya, bak önemli, serbest çağrışım unsurlarından da sıklıkla ne yapacak? Yazar sanatçılarımız yararlanacak. Bakın Ulyes, Deniz Feneri gibi romanlarımız bu türde yazılmış romanları yine ne yapacak? İfade edecek sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz diğer bir roman türüne, postmodern roman. Postmodernizm, modernist arayışın canlılığını kaybetmesinden sonra 20. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkan çeşitli üslup ve yönelişlerin ismi olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Postmodern romanda olay örgüsü bütünlükten uzaktır. Roman organik olmayan parçalardan meydana gelir. Bu romanların başı sonu belli değildir. Bu yapıtlarda zaman mekan bütünlüğü yoktur. Ne demek istiyoruz? Arkadaşlar romanı işlerken belirli bir kronolojik sırayla işlemiyorsun. Ne yapıyorsun? Olayın ortasından bir yere alıyorsun kitabın en başına. Daha sonrasında kitabın en başına koyduktan sonra olayın ortasında olan bir şeyden bahsediyoruz. Bakın dikkat edin. Bir olay, canlı bir olayı ne yapıyor? Kitabın en başına koyuyor. Sonra tekrardan bu olayın en başına dönüyorsun kitabın ikinci bölümünde. Daha sonrasında en başta anlattığın olayı tekrardan kitabın ortasında ne yapabilirsin? Anlatabilirsin. Zaman kırılmaları çok fazla. O yüzden postmodernist romanda birazcık daha farklı, yani gelenekçi yapıdan farklı olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. O yüzden başı sonu yoktur diyor. Buraya dikkat ediyorum sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar romanla ilgili genel özelliklerden bahsettik. Romanın yapı unsurlarından bahsettik. Bakış açılarına, hikaye anlatım türlerine hikaye videolarımızda yer vermiştik. Lütfen hikaye videolarımızda eğer bakış açılarını ve anlatım türlerini unuttuysanız hikaye videomuza tekrar dönüp orayı bir tekrar edip daha sonrasında roman videolarına kaldığın yerden devam edebilirsin. Bir sonraki videoya kadar videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.